Evet değerli Honor of Kings sevenler, bugün gezme koridorun kaderlerini konuşuyoruz. Ve yanımda gezme koridor denince uzmanlar var. Kim bu uzmanlar? I B N R X'ten Bobned ve FUT'tan Ryuga. Hoş geldin Bobned, hoş geldin Ryuga.
Hoş.
Şimdi değerli dostlarım, gezmenin bir kaderi var. Çok fazla bahsedilmez, e, hakkı verilmez ve ben de bundan muzdaribim. Siz de öylesinizdir, doğru değil mi?
Evet.
M V P alma noktasına geldiği zaman en son düşünülen bu koridor. Sizlerle bunun kaderini değiştireceğiz.
Bence de.
<laughs> İzleyenleri kaderlerini değiştireceğiz, gezme severler. Şimdi bugünkü kahraman konumuzda Zhang Fei. Meta'nın en kuvvetli desteği olarak gözükebiliyor. Profesyonel maçlara baktığımda ilk seçimden kör alınabiliyor. Şimdi nedir bu Zhang Fei'nin alameti farikası?
Size onu anlatacağım ben de şimdi.
Şimdi o zaman şöyle bir soru sorayım. İlk olarak iki gezme oyuncusuna. Zhang Fei denince aklınıza ne geliyor? Ne geliyor abi senin Bobned?
Çarp.
Çarp.
Bana üçüncü yeteneği direkt.
Direkt üçüncü yeteneği.
Evet.
Başka?
Aklıma direkt çarpla üçüncü yeteneği geliyor. Karşı orman trene girdiği zaman onu ultimle kitle kontrolü koyduğumla çaresiz diye ultimi yediği zaman direkt oradan hafif şöyle bir çarpı atıp çalmak geliyor.
Evet ya. O da çok sinir bozucu. Yani rakip bir ormancı olsam çok canım sıkılıyor.
Evet.
Vallahi o zaman şimdiden çok meraklı olduğumuz bir şampiyon incelikleri var. Çok heyecanlısın. Arka tarafta anlatmadın bana. Rüşvet vermeye kalktım. <laughs> Olmadı. Dedi ki illa canlı yayında.
Evet.
<laughs> İlla kamera karşısında konuşacağım dedi Bobned.
Öyle oldu biraz.
<laughs> Ve zaten biz seni de yani Zhang Fei adam diye biliyoruz. Sezon bir İstanbul Grand Prix turnuvasında da
<laughs> Evet.
Çok iyi performans var.
e, hesabında başka kahraman olmadığını düşünmeye başlamıştım. <laughs> Ne zaman görsem Zhang Fei, yani sanki şey Zhang Fei Bobned'ı oynuyormuş gibi hissetmiştim. O yüzden de şimdi oyun içerisinde bu şampiyonun pasifi, yetenekleri, inceliklerini ikinizden de alacağım. Geçelim mi?
Geçelim o zaman.
Evet Bobned, şimdi bu şampiyonun pasifinden başlayarak yeteneklerini bize anlatır mısın?
Tabii ki. Öncelikle Zhang Fei'yi dört levele kadar fazla işlevli değil. İlk lane'de yani minyonlar geldiği zaman orta koridorla beraber farmı önde itmesi gerekiyor. Çünkü nehir görüşünü kesinlikle rakibe vermemesi gerekiyor. Burada benim Zhang Fei'yi eğer orta koridoru minyonu hızlı itemezse, yani hızlı itemeyecek bir karakter alırsa S iki ile yani ikinci yeteneğiyle kalkan verdiği için hem takım arkadaşlarına kendisine de bunu takım arkadaşına attıktan sonra burada karşı rakipten hasar yediği zaman kalkan biraz da olsa etki verecek ve rakip istemsizce minyonlar almak isteyecek, bize vurmak istemeyecek. Zhang Fei'nin birinci skill'i şöyle gördüğü gibi bir hasar veriyor ve yanında olan rakibe biraz da olsa savuruyor. Şöyle göstereyim. Bu savurmayla birlikte Rakip sağlıyor. Bu minyonlar için geçerli. Her şey için geçerli. İkinci yeteneğine gelirsek, ikinci yetenek kendisine kalkan veriyor ve o çevrede olan, şunu göstereyim hemen. Şu alanda, yani şu Zhang Fei'nin şu ikinci yeteneğin alanına olan her takım arkadaşına, kendisi zaten direkt oraya zıpladığı için kendisine de veriyor. Belirli bir kalkan veriyor.
Herkese değil mi?
Aynen, herkese takım, yani bu şu alanda, yani şu gördüğünüz alanda, şu yuvarlak şu an oynattığım alandaki atladığım zaman burada olan takım arkadaşları dahil kendisine kalkan veriyor. Zhang Fei'nin üçüncü yeteneği ise ultiyi attıktan sonra rakibe stun veriyor. Gördüğünüz gibi bir buçuk saniyelik bir stun yiyorlar. Kaldığı yerde duruyorlar. Ardından ikinci yeteneği hasar veriyor. Birinci yeteneği de hasar veriyor ama birinci yeteneği ile ikinci yeteneği rakibi yavaşlatabiliyor. Bu en önemli şeylerden birisi. Takım oyunu için de gerekli bir şey. Ee, onun dışında ultisi rakibe değdiği zaman rakibi itebiliyor. Bayağı bu, bu alanda, şu gördüğünüz alanda o rakibi itebiliyor. Onun dışında Zhang Fei'nin ultisi yani oyuna göre değişiyor. Bazen A D C'ni korumak için atarsın ultiyi. Bazen arkaya geldiğiniz zaman bu team fight'ı başlatmak için ultiyi atabilirsiniz. Yani durumdan duruma değişiyor. Genellikle eğer nişancı rolünde oynayan arkadaşınız kendisini rahat hissetmiyorsa onu korumak için bu ultiyi atmak en mantıklısı. Yani ben genellikle böyle oynuyorum. Yani Zhang Fei'nin üçüncü yeteneği ultiyi attıktan sonra stun veriyor. Hareket hızı kazanıyor şu yürüdüğü yerde. Ve ikinci yeteneğiyle birinci yeteneği değişiyor. Daha fazla gereksiz bir hasar veriyor. Yani bir desteğe göre çok fazla hasar veriyor. Yani anlatabileceğim şeyler bunlar.
Ve kalkan da alıyor değil mi ulti atınca?
Evet. Aşırı derecede tanklaşıyor ve şu an şu ultiyi kule altında attığınız zaman bu hasar ultiyi attığın zaman gelmiyor. Yani bir, bir saniye sonra mesela şu an vurdu kule.
Wow.
Şunu attım mesela, bu hasarı yemiyorum.
Hem hasar yemiyorsun hem de kitle kontrol bağışıklığı kazanıyorsun.
Ryuga bu nasıl bir şampiyon?
Çok iyi bir <laughs> şampiyon.
Yani hasar yemiyorsun, kitle kontrol atıyorsun, rakibe zıplıyorsun, yavaşlatıyorsun.
Tamam.
Ceza gibi bir şey bu.
Evet.
Evet.
Muazzam. Ya savaş başlatıyorsun, savaşı bitiriyorsun. Bir de sen de demiştin ki Zhang Fei deyince aklına gelen rakip o rakip ormanı itiyorsun ve onun da artık tiran mı, derebey mi, cebindeki cüzdanı mı onları çalıyorsun.
Öyle bir karakter. Panzer. Ha. Aynen öyle. Aynen öyle.
O inanılmaz. Bu yüzden ilk seçim alınmaya layık bir şampiyon.
Evet.
Evet.
Her ortamda. Gözü kapalı.
Gözü kapalı direkt alınabilir yani. Hem tanklı olsun hem takımı koruması olsun.
Komando.
Zhang Fei first pick, ilk pick'ten direkt alınır.
Peki şimdi bu şampiyonu ultisi çok anlattık, çok kuvvetli dedin de ultiye gelene kadar yani seviye dört olana kadar nasıl oynamamız lazım?
Şimdi seviye dört olana kadar hemen gösteriyorum. İlk orta koridordaki arkadaşınızla beraber buradaki minyonları ittikten sonra şu çalılara rakibe görüş vermemeniz gerekiyor. Kendi arkadaşınızla beraber. Veya üzerimde şu gördüğünüz çarp sayesinde karşı rakibin ormanına giderek yanındaki orta koridorla birlikte buradaki küçükleri rahat bir şekilde alabilirim. Çünkü genellikle karşı ormancı blue'sunda, mavisinde olacağı için ve onun infosunu bildiğimiz için rahatlıkla buraya girdiğimiz zaman Hani bu oyuncular şey diyor zaten, adamda çarp var, biz buraya ne atsak da boş. Bunu alacak kafasında olduğu için yeteneklerini genellikle harcamak istemiyorlar ve en mantıklı yaptıkları şey olabilir. Bizim üzerimize atmaya çalışıyorlar. Ama biz bunu orta koridorumla birlikte çarpım olduğu için rahat bir şekilde alabiliyoruz. Ardından e, orta koridorda minyon yoksa top lane'e yardıma gidiyorum. Top lane'imi öne geçiriyorum. Yani yukarı koridordaki oyuncumu öne geçiyorum. Yine çarp üzerimde olduğu için mesela e, orta koridorda benim o ormana çarp attığımı görmedikleri zaman adam yine şey kafasında. Bu adamda çarp var. Ben buraya girmeyeyim, gerek yok. Çünkü bunu ben vereceğim. Aslında rakibi korkutarak gitmek en mantıklısı. Rakibin önüne gittiğin zaman, bu ormana gittiğin zaman şey kafasına direkt bürünüyor. Bu adamda çarp var. Ben benim bunu çalmam imkansız. Takım arkadaşları da olmuyor.
Benim ormanıma giriyorsa çarpı olduğu için giriyordur.
Aynen öyle. Çarpı olduğu için giriyordur. Yani bu adam o kadar şey değildir diyor ya.
Deli değildir herhalde.
Deli falan değildir diyordur büyük ihtimalle.
Yani.
Böyle haritayı gezerek A D C'nin yanına, yani nişancımın yanına giderek oradan farmlayarak dört level oluyorum. dört level olduktan sonra sakin kalıyorum. Fight kovalamıyorum. Güzel bir pozisyon bekliyorum. Hata bekliyorum. Hatayı bekledikten sonra arkaya gidiyorum. Ultimi atıyorum. O an kopuyor işte. Bitiyor yani.
Orada artık hikaye bitiyor değil mi?
Aynen. Orada tam tersi hikaye başlıyor <laughs> bence.
Peki bu ultiyi sürekli atabiliyoruz mu?
Hayır, sürekli atamıyoruz. Onu da göstereyim hemen. Şimdi Zhang Fei'nin altında gördüğünüz bar şu an sarı. E, ultisini kullanmanız için bunun kırmızı olması gerekiyor. Kırmızı nasıl olunur? E, yani buradaki öncelikle minyonlardan da yapabilirsiniz ama ben şimdi size daha kolaylığına yapıyorum. Kendi ormanlarınızdan kendi takım arkadaşlarınıza şey diyebilirsiniz. E, bana bunu sal, ben buradan ulti dolduracağım. Biz buna vurmaya başladığımız zaman, onlar da bize vurmaya başladığı zaman bak altındaki sarı bar yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Bu bar kırmızı olduğu zaman benim ultim geliyor.
Yani hem hasar vurunca rakibe, minyonlara, canavarlara, orman kamplarına hem hasar alıp hem hasar vurduğunda bar doluyor. Bar kırmızı olduğunda
Hem de ikinci yeteneğinizi kullanırsanız kalk, takım arkadaşlarınıza kalkan sağlarsanız oradan da dolabiliyor.
Aynen.
kalkan verince de doluyor.
Evet.
Evet.
Yani nefes alsan şey doluyor, bar
Aynen
Evet, evet.
doluyor.
öyle. Aynen öyle.
E, kırmızı olunca da ultin geliyor.
Aynen öyle. Kırmızı olduktan sonra şu an mesela kırmızı oldu. Ultimi atıyorum. Rahat bir şekilde gir, çık. Çünkü sen panzersin.
Aa, inanılmaz bir şampiyon.
Kimse sana bir şey yapamaz yani.
Ya ben kaç kere oynadım. Kötü bir gezme oyuncusu olarak oynadım ve beni iyi göstermeye başardı. İçeri giriyorum, savaşta vuruyorum, kalkan veriyorum, işte canavara dönüşüyorum. Yavaşlat, et tut, hayattayım. Bütün takım ölmüş ama ben hala.
Ve genel Evet, genellikle Zhang Fei diğer destek kahramanlarına göre hasar alması, hasar vermesi daha fazla olduğu için mesela hep şeyde yani e-spor turnuvalarında falan görürüz.
<laughs>
Ya A D C bir oyun, ya nişancı bir oyun yapar ya da ormancı bir oyun yapar. Ama Zhang Fei alındığı zaman Zhang Fei oyun yapıyor yani. Direkt görüyorsun. Zhang Fei'yi başlatıyor. Zhang Fei orada oluyor. Zhang Fei'nin ultisi her yerde.
Yani Joker.
Joker gibi bir şey. Dolly mesela, Dolly'yi düşünelim. Dolly nehirde yürüdüğü zaman S bir hani ona ulti atıyor. Hani fazla bir efektifi yok. Ama Zhang Fei öyle değil. Zhang Fei Oradan çıkar ultiyi vurur. Diğer yere gider ultiyi vurur. Her şeyi başlatır.
Çok ilginç ya. Vallahi muazzam. Peki e, şimdi Dolia ile Zhang Fei beraber oynasa aynı takım. Zhang Fei ulti attıktan sonra barı dolmadan Dolia ulti yenilese atabiliyor mu?
Atamaz. O bar kırmızı olması gerekiyor.
Tamamen bara bağlı. Kimseye de muhtaç değil ha.
Evet. Evet.
Şampiyona bak, umursamıyor.
Zaten kendisi yürüdükçe de altındaki sarı bar doluyor.
Tabii ya.
Yani illa birisine vurmasına falan gerek yok. Hani en kötü şey diyebilir yani ben burada biraz yürüyeyim. Benim, benim ultimi bekleyin de diyebilir yani. Genellikle zaten ultisi Zhang Fei'yi takım arkadaşlarını fight'ı sokmaması gerekiyor. Takım arkadaşlarının onu beklemesi gerekiyor. O Zhang Fei'nin ultisini sen bekleyeceksin. Eğer beklemeden girersen Zhang Fei bir şey yapamaz ki. Sadece ikinci yeteneğiyle sana kalkan verebilir veya birinci yeteneğiyle seni savurabilir. Rakibi savurabilir.
O kadar. O zaman karşımızda Zhang Fei varken ilk yapmamız gereken onun ultisini kullandırmak mı?
Evet.
Kullandıracak. Ulti açınca Zhang Fei kaçacaksın. Ultisi bitince saldıracaksın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam, çözdüm ya ben bu işi.
Bence de.
Ya bundan sonra M V P'yim. <laughs> Bundan sonra hepimiz M V P'yiz değerli dostlarım.
<laughs>
Hepimiz.
Genellikle Zhang Fei oynandığı zaman M V P alma olasılığı bayağı yüksek. Hasar verdiği için, hasar tankladığı için falan.
Oo, ben yanlış şampiyonlarla oynuyormuşum ya <laughs> M V P almak. <laughs> Bir de çarpım var. Yani ormanı, rakip ormanı çalıyorsun.
Evet.
Hasar veriyorsun, tanklıyorsun, kitle kontrol uyguluyorsun. Bir de aldığın her nefeste de ultin doluyor.
Örnek veriyorum şu, şu an Tiran'ın bin sekiz yüz canı kaldığını düşünün. Şu an benim çarpımda bin sekiz yüz var ama ben bu e, jungle item'ını yani ormancı item'ını aldığım zaman bu daha fazla artıyor ama ben şu anlık bir kısa özet geçeceğim. Şu an bunu rakip oyuncu düşünelim. Almaya çalışıyor. Ben burada geldiğim zaman ultimi bu, buna attığımda bu stun yiyor. Bir buçuk saniyelik stun bana yeter. Bu adamı stun'ı attığımda da çıldıracak. Ben sadece çarpa şöyle ufak bir dokunuş. Bunu yapmak zor bir şey.
Yani bir bu...
Hani o kadar kolay bir şey değil.
Evet.
Çünkü orada diğer takım arkadaşlar falan olacak. Ama genellikle Zhang Fei ile Tiran veya diğer şeyi çalmak bayağı kolay. Blue'su olsun, mavisi olsun, red'i olsun falan.
Bütün kampları, yani çünkü bir buçuk saniye kitle kontrol yediğinde çarp atamıyor rakip ormancı.
Aynen öyle.
O bir buçuk saniye içerisinde sen atabiliyorsun.
Aynen öyle. Yeterli. Mükemmel bir şey.
Haksızlık ya.
Haksızlık.
Adaletsiz ya.
Evet. Zaten ormancılar ağlıyor bu duruma yani. Adam gelecek, adam gelecek bana atacak. Bak stun yiyeceğim, alamayacağım, çarpı kullanamayacağım falan oluyor. Takım arkadaşlarımdan da biliyorum.
E kim tutacak ki Zhang Fei önünde?
Ya kimse tutamaz.
Ormancıysanız yapacak bir şeyiniz kalmıyor ya.
Yani onu çaldırmaktan başka,
<laughs>
Bırakmak zorundasınız.
eğer iyi bir Zhang Fei oyuncusuysa, ortamla müsaitse onu rahat bir şekilde alabilir.
O zaman karşınızda sevdiğin bir ormancı olduğunda Zhang Fei alıyoruz, değil mi?
Evet.
Biraz canlarını sıkalım eşimizin, dostumuzun, dost kazığı atalım diyorsanız değerli dostlar, karşınızdaki ormancıyı da ya çok seviyor ya da hiç sevmiyorsanız Zhang Fei alın, kanyonu dar edelim.
Aynen öyle.
<laughs> Ağzına sağlık Bobned. Şimdi peki bu şampiyonun yetenekleri anlattın, pasifini anlattın, çarpını nasıl kullanacağını anlattın. Peki arkana ve ekipman diziliminde senden isteyeceğim.
Tabii ki hemen gösteriyorum. Öncelikle arkanın dizilimi genellikle klasik destek arkanası. Hani değişilecek veya hani rakibe göre kılacak bir özelliği falan yok. Uyumla başlıyoruz. Ardından boşluk, diğerine de kader. Fiziksel savunma, max can, hareket hızı falan zaten desteklerde ihtiyaç olduğu için bunu kullanıyoruz. Ekipmana geldiğimiz zaman ise ekipmanda benim tercih ettiğim build bu. E, Çarp'la başladığım için orman item'ını almam gerekiyor. Ancak orman item'ını şöyle göstereyim. İlk support item'ı küçüğüyle başlıyorum. Ardından direnç çizmesi alıyorum. Büyü savunması için veya kitle kontrolleri azaltmak için.
Hmm.
Ardından support item'ın bence en önemli eşyalarından birisi pırıltı. Bunu attığımız zaman rakibi yavaşlatıyor. Rakibe slow veriyor. Ve rakibe yavaşlattığım için onların hızını kestiğim zaman ultimi atmam, onları yakalamam daha kolay oluyor. Ve Zhang Fei'nin oynanılması gereken support item'ı yavaşlatma pırıltıdır. Ardından jungle item'ını, orman item'ını aldığım için orman item'ının bir büyüğüne geçiyorum, orta boyuna. Çünkü oradaki orman camplerini falan alacağım için lazım olacak bana.
Evet.
Ardından rakibi yavaşlattığı için saldıranları uğursuz öncesi bence daha iyi. Fiziksel savunma da veriyor. Aslında bunun ikinci item'ı da alınabilir ama direkt çıkmak istiyorsanız eğer karşıda hasar veren büyücülerden daha çok diğerleri suikastçı, nişancı, hani top lane oyuncuları falansa bunu alabilirler. Ardından cadı pelerini çıkıyor. Bu da büyü savunması verdiği için alınması gereken en önemli şeylerden birisi. Ardından tanışı, orman item'ı tamamlıyorum. Sonra da yenilendirilmeyle bilginin tapınağıyla kapatıyorum.
Evet.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Wow.
Yok, ağzına sağlık. <laughs> Hepsini söyledin zaten.
Teşekkürler.
Direkt klasik değil mi? Yani
Seni
Evet.
çok
yormadım.
<laughs> Beni yormadı hiç.
<laughs>
arkanası sabit.
Evet.
Ekipmanı sabit. Ama yani şampiyon inanılmaz kuvvetli.
Şampiyon çok basit bir şampiyon olarak gözükebilir ama o ultileri tutturmak yeri geliyor ben oluyor, yeri geliyor Ryuga oluyor. Zorlanabiliyoruz o ultileri tutturmakta. O yüzden o ultiler kader anı misali.
Wow.
Bir takımı yerin dibine de sokabilir, bir takımı zirveye de çıkartabilir.
Hani vezir de yapar, rezil de yapar hesabı.
Aynen, vezir var. Aynen öyle.
Zhang Fei'ye bak sen. Yani rakibin umutlarını da çalabilir. Kendi yani değil mi? Dosta korku, düşmana güven de verebilir. Dosta güven, do- düşmana korku da verebilir.
Aynen öyle.
Tamamen oyuncunun becerisine bağlı, ultiyi nasıl attığınıza bağlı. Valla değerli dostlar, bakın gezme koridoru denince aklımıza gelen, önde gelen isimlerle buradayız. Ve ben eminim ki aramızda da çok iyi Zhang Fei oyuncuları çıkacaktır. Mutlaka Honor of Kings topluluk sunucumuzda muazzam Zhang Fei ultilerinizi bizle paylaşın. Bobnet ve Ryuga da sizden öğrenebilir. <laughs> Diyorum.
<laughs>
Tabii şaka bir yana ama ağzınıza sağlık. Bobnet, ağzına sağlık Ryuga.
Teşekkür ederiz.
Şimdi neden FUT çok iyi, neden I V N R X iyi, özellikle Zhang Fei'ler bu kadar başarılı kompozisyonlar kuruluyor anladık. Mükemmel bir anlatım oldu. Tüm detayları öğrendik. İnce nüansları bize aktardınız. Evet değerli dostlar, bugünkü Zhang Fei tanıtımında birbirinden muazzam konuklarım I V N R X'ten Bobnet ve FUT'tan Ryuga ile karşınızdaydık. Bir sonraki gezme kahramanların veyahut da başka kahramanların tanıtımında görüşmek üzere.